Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simulator 25 videosu karşınızdayız. Kankalarım, daha öncesinde hatırlayacaksınız, köye taşınmıştık, köye yeni gelmiştik vesaire vesaire. Köyde dedem daha önce işçilere bir şeyler ektirmiş, gittik onları hasat ettik. Şimdi o hasatın ardından kankalar artık bize de iş yapma vakti geldi. Artık biz de bir şeyler ekeceğiz. Madem dedem ektirmiş, biz de üstüne hemen gidiyoruz. Diyoruz ki arkadaşlar şuradaki tarlamız var diye bizim yan tarafta. Oraya diyoruz bir sürelim. Sürdükten sonra bir yonca patlatalım arkadaşlar şu tarlaya. Nasıl fikir? Mükemmel fikir. Hayvanlar için çok güzel olacak bir şey arkadaşlar. İnşallah Allah'ın izniyle. Kankalarım videoya geçiyoruz. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var arkadaşlar. Destek veren elleriniz dert görmesin. Ya Allah bismillah. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım. Lan ne oldu? Ben oğlum kaldır kaldır. Pulluğu kaldır. Aferin sana. Aslan parçası. Şöyle direksiyon desteğini tekrar alacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya geçmiş bulunmaktayız. İşlerle artık uğraşmaya başladık kankalar. Şöyle çiftimizi güzel güzel bir sürelim. Aa, adamın tarlasına da kaçırdık pulluğu be. Akşam gelecek valla. Evet kankalar, şu tarlayı güzel bir süreyim ben önden. Önden bir süreyim arkadaşlar. Şöyle şöyle hop ya hak. Geç dayıcım. Geç geç, kaza olacak yoksa. Niye geçmedin lan? Oğlum kocaman yol var lan. Daha istesen de ben seni geçirmem ki orada. Bekleyeceğim.
Lan sakın sakın kolu kırarız valla. Evet arkadaşlar. Beşli pullukla tarlanın içinden geçiyoruz. Güzel güzel şuraya bir işleyelim abi. Buraya yonca ekeceğiz arkadaşlar. O yüzden şu an işlem onun için yapılıyor. Öbür tarlayı normal şeyle, kultivatörle süreceğiz arkadaşlar. Fazla derin sürmeyeceğiz yani. Buraya pullukla girdik. Ulan Fiat, ulan Fiat, emanet misin bu oğlum?
Evet arkadaşlar, tarlanın ekim sürme işlemi yavaş yavaş bitiyor. Az bir şey kaldı. 2, 2, 3 turumuz falan kaldı kankalar. Bunu bitirdikten sonra bir yonca ekeceğiz buraya. İnşallah Allah'ın izniyle. Yan tarafı da sürerim ben 2 dakika oradan sonra. Oranın da ekimini hep beraber yaparız gerekirse. Veya buranın yoncasını ekelim. Bir bakarız geri kalanına arkadaşlar. Hele şuraya bir ekelim de. İlerleyen dakikalarda yapacağımız diğer işlemlere sonra bakacağız.
Evet kankalar, sondan bir önceki turdayız. Şurayı bir halledelim hemen. Hemen bitirelim abi şu bölgeyi. Hop tamam. Gel geri canını yediğim. Son tur arkadaşlar bu. Evet arkadaşlar, ekim işlemi, pardon, sürme işlemi artık bitti. Artık ekim işlemine geçebiliriz. Şu ekim işlemini bir yapalım 2 dakika. Şöyle bir buradan bir gidelim bakalım. Bizim diğer tarlayı ne yapıyor dayı? Sür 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 sür. Aslan işçi tuttuk arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Yan tarafı sürdürmek için. Şimdi kankalar, işler yetişmeyince mecbur işçi tuttuk yine. Hemen şurayı bir halledelim. Şöyle bir git abi. Tekrar geri gel. Gel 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 gel. Oops. Evet arkadaşlar. Köşeleri güzel güzel bir ekelim arkadaşlar. Yoncalarımızı da bir ekelim. Gübre işleminde %50 yapıyoruz zaten. Bir daha patlatırız, %100 olur. Mis gibi yonca yaparız arkadaşlar. Yoncaya ihtiyacımız var, hayvanlarımız var. Gerekirse yonca zaten para eden bir ürün. Satarız.
Evet kankalar, iki tarlaya birden girdik. Sağlı sollu. Birisi sürülüyor, birisine yonca ekiliyor şu anda. İşlemlerimizi çok hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Gördüğünüz üzere diğer tarlayı işçiye verdik arkadaşlar. O orada sürüm işlemi yapıyor. Biz burada ekmeye çalışıyoruz bir yandan. İşler yetişmedi kankalar. Mecbur işçi çağırdık. Bizim işler çok sıkıntılı. Evet sevgili kankalarım, son iki tura giriyoruz. Bölümün sonuna geliyoruz arkadaşlar bu arada. Bu bölüm gördüğünüz üzere çift tarlaya daldık. Hem sürdük hem yonca ektik arkadaşlar. Bugün çift günüydü. Şöyle.
Çiftçilik yapmak zorundayız arkadaşlar. Bizim diğer tarla bitmiş bu arada. İşçi bitirmiş orayı, bırakmış traktörü gitmiş. Maşallah var. Aferin ona, çabuk bitirdi. Ben bitiremez diye düşünüyordum ama çabuk bitirdi. Bu arada trafik şaka mı? Şuraya bak abi, bu kadar trafik olabilir mi ya? Kankalarım, videonun burada sonuna geliyoruz. Arkadaşlar videoyu like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinize ihtiyacım var. Kanal küçük, kanal yeni arkadaşlar. Bu bölümde tarlayı önce sürdük. Daha sonrasında yonca ekme işlemini yaptık arkadaşlar. Şimdi hemen diğer tarlaya da geçelim. Bakayım ulan şurasını bırakmış ya. Saptalı. Evet kankalar. Ben bu tarlaya başka bir şey ekerim. Videoyu burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.